Yani kader hiçbir zaman için bu fırıncı yüzünü güldürmemiş.
Adana Fırıncılar Esnaf Odası Başkanı Ali Tekin, girdi maliyetinin artmasıyla Haziran ayında 2 liraya mal olan ekmeğin bugün için maliyetinin 2,5 liraya yükseldiğini kaydetti.
Yani o zaman az zarar ediyorduk diyorum. Yani 10 gün önce sizinle bir konuştuğumuzda
Fırıncı esnafının girdi maliyetlerinin %100'e varan artışı karşısında büyük sıkıntı yaşadığını ifade eden Ali Tekin, fiyat artışının kaçınılmaz olduğunu söyledi.
şimdi özellikle ben şunu belirtmek istiyorum. Yani 10 gün önce sizinle bir konuştuğumuzda 185-190 civarında un olduğunu söyledik. Ve zam kaçınılmazdır dedik. Yani bu girintileri karşılama noktasında bir zam olması gerektiğini söyledik. Belirttik o zaman <clears throat> ve müracaatı yapmadık, bekledik. Şimdiki bugün 04-11-2021 tarihli bugünkü konuşuyorum. 215'te 220. Bir çuval un 215'te 220'dir. Eğer biz 10 gün önce müracaatta bulunsaydık, hani gelmiş ürünlere gelen zamı önleme adı altında bir zam yapalım, yani bir hazırlık yapalım demiştik. O gün müracaat etseydik bugün tekrar bunun altında kalırdık. Bakın şimdi biz geçen de <clears throat> yani geçen dediğimiz 3 gün önce Ankara'da bütün Türkiye toplandı. Tabii bakanlık, bakan yardımcılarına, müsteşarlarına görüşmeler yapıldı. Yani devlet diyor ki ben %45 dışarıdan gelen buğdayın vergisini kaldırdım. Ve ofiste ben un sanayicilere buğday veriyorum. Ama acı gerçek un fiyatları durdurulmuyor. Un fiyatı durdurulmadığı takdirde tabi genellemede fiyat tarife değiştirme kaçınılmaz olur. Ha şimdi tabii ki %100, %60, 70 daha önce de belirtmiştik. Gelen zamlarda çok dillenmiyor. Yani ne basında ne sosyal medyalarda. Tabii ekmek olunca temel gıda olduğu için çok dilleniyor. Şu an perişan vaziyetteyiz. Türkiye geneli Adana, sadece Adana için konuşmuyorum. Yani komşuyla Maraş da aynı, Antep de aynı, Hatay da aynı, Mersin de aynı, Konya da aynı ve Edirne de aynıdır. Atıyorum Ağrı da aynı. Yani hepimiz Adana'da gelen zam gelmişse ona illa ki Ağrı'ya da gelmiştir, İstanbul'a da gelmiştir, Edirne'ye de gelmiştir. Şu an ekmeğin maliyeti 2570 kuruş. O zaman da 2000 civarındaydı. Yani kader hiçbir zaman için bu fırıncı yüzünü güldürmemiş. Yani o zaman az zarar ediyorduk, şu an çok zarar ediyoruz.
Ha gerçekten daha önce de belirttiğim gibi biz böyle zem sevdalısı değiliz. Zem peşinde koşan da değiliz. Asgari ücretle çalışan milyonca insanlara emekleri de göz önünde bulundurarak, işçileri de göz önünde bulundurarak konuşuyorum. Ama bizler çaresiziz. Bakın biz çaresiziz. Ben geçen de belirttim. Bu fiyatlara devam edelim. %10-15'lik zamlar olmasına rağmen devam edelim. Ama şu an %100 gelen ürünler var. %70 gelen ürünler var. %80. Tabii bunlar hepsi faturalıdır. Yani sadece una bakın.
Toplam.
Sadece ben tek tek söyleyeyim. Yani 135'ti. 135. Bugün 220. %80 civarında sadece una gelmiştir. Fındık kabuğu dediğimiz tekrar yakıtımızdır. %100'ü geçmiştir. Maya %100. Yani maya o zaman konusu 60 civarındaydı. 65 civarında. Şu an 160 diyor. Ne oluyor? %120. Maya bakın. Bu hafta pazartesi yapacaklardı. Gelecek haftaya ertelediler. 160 liradan bahsediliyor. 60 liralık maya geçen sene 65'tir. O civarlarda tam net rakam budur. Şimdi buna göre önüne gelen yani eski geçmiş yıllar gibi de %5'lik, 3'lük, 10'luk ürünlere zam gelmiyor. Gelen zam götürüyor. %80, 90, 100, 120. Şimdi yani herkes fırıncının yerine kendini katsın. Bu fırıncı ne yapar? Ne yapabilir? Ne edebilir? Yani bunu da çoluğu var, çocuğu var.
Ya dükkanı kapatacak.
Geçimi bu tek kalemle sağlıyoruz. 32 kalem girintimiz var ama biz bir kalem üretiyoruz. Bir kalem üretiyoruz.
Peki nerede?
Temel gıda olduğunu biliyoruz. Bakanlıkla görüşmelerimiz <clears throat>
Şimdi İstanbul'da 2,5 lira oldu 220 gram.
federasyon düzeyinde görüşmelerimiz var. Tabii bakanlıkta bir sonuç bekliyoruz. Yani büyük ihtimalle bu haftanın içerisinde bakanlık bize bir dönüş yapacaktır. Yani federasyonumuza dönüşecektir. Sayın Federasyon Başkanımız da illere dönüş yapacaktır. Biz de ona göre hazırlıklarımızı yapacağız. Ama her halükarda daha bir müddet daha zarar etmeye devam edeceğiz. Biliyorsun bakanlığa bağlanmış ekmek. Yani ben abartılı söylemeyeyim. Herhalde 500-600 temel yani gıda vardır. Türkiye'de gıda maddeleri. Ekmeğin dışında bakanlığa bağlı yok. Serbest piyasa ekonomisindedir her şey. Ama sadece ekmek bakanlığa bağlamış. Keşke bunun yanına da fırınlardan kullanılan ürünlerin hepsine kendi bağlasaydı. Şu 4-5 büyük kalemleri de kendilerine bağlasalardı biz de rahat ederdik. Ben 6. ay 17'si zam yaparken un 135 lira, un 150 olsun.
Yakıt o zaman 60 mı 70 dedik, 80-85 kuruş olsun zam yapmayalım dedik. Yani susam 13 liraydı, 15 lira olsun zam yapmayalım. Hep biz fedakarız. Biz fedakarlık yaptık. Yani devletimiz gerçekten geçen dönemde biz Tarım Bakanımıza, şu mevcut olan bakanımıza görüştük. Fırıncının milli duruşundan dolayı teşekkür etti. Alkış yaptı. Ama bu fırıncının eti butu nedir yani? Ne kadar milli duruş gösterebilir? Ha bu ürünlere ben basın huzurunda söylüyorum. Un 135-150 olsun. Fındık 70-60 arası 85 olsun. Yani susam 13-15 olsun. Ha diğer elektrik mi, sudur, işte asgari ücretin artması, sigorta bize yansıtıyor. Yani onlara da devlet bize el atması lazım. Devlet bize yardımcı olması. Hiç zam yapmayalım. Ama benim dememle, benim söylememle olmuyor. Temel gıda ise, bakanlığa bağlamışsa bu fırıncı sektörü desteklemesi lazımdır. Elektriğinden tut, vergisine kadar, vergisinden tut SSK'ya kadar desteklemesi lazımdır. Hani sürekli biz yani nereye kadar böyle yarım yamalak yürüyeceğiz? Yani belimizi bükmüşüz yürüyoruz. Bu bel ne zaman kadar bükük yürüyeceğiz? Yani bir yerde dikilmemiz lazım. Ha, düşmemesi için dikilmen lazım. Doğrulman lazım. Yürümen lazım. Yani bırak koşmayı, yürümemiz lazım kara. Böyle giderse yani bırak yürümeyi, yani olduğumuz yerde mecbur kalacağız. Yani çok zor günleri geçiriyoruz şu an fırıncı sektörü. Gerçekten samimi söylüyorum. Yani şu an her fırın kendi işine göre o kadar zarar akşam kapatıp evine gidiyor. Bu bir gün değil, iki gün değil, üç gün değil, beş gün değildir. Arkadaşlar şu an yüzde görüşme yapın, basınsınız. 99'u dedi ki ben bırakacağım. Veyahut ara servisi kaldıracağım, dezgeme döneceğim. Devlet desteği olmasa, devlet önümü açmasa ben dezgeme dönüp ara servisleri kaldıracağım. Tezgahıma döneceğim. Bir işiyle iki istikam ne olacak? Benim yanımda 10 tane var, bir kişi kalacak. Çıkarmak zorunda kalacağım. Ne olur bu sefer Türkiye'de işçi, yani istikam yaratacağımız yerde işçi kıyımına gidilecek. Bir destek bir yerden gelinmezse. Yani perişandır şu an. Gerçekten fırıncı esnafı perişandır. Atıyorum hiçbir esnaf bizim gibi değil. Domates dün atıyorum 1 liraydı. 5 liraydı. Zam geldi 6 liraya satar.
Kimse karışmıyor.
Yani yağ bugün yağ kaç liraydı? 10 gün önce kaç liraydı? 55 liraydı, şimdi 90 lira. Ama bizim öyle bir şansımız yok. Bizim fiyat katacak şansımız yok. Komisyonu toplarız. Federasyona gelir, gider. Federasyondan bakanlığa gider. Bakanlıkta tekrar buraya gelir. Birliğe gelir. Birlikten valibeye gider. Bunlar hep onaydan geçer. Ondan sonra zamımızı alırız. Yani ben ona zam diyemem. Asla ve asla. Altını çizerek söylüyorum. Ben fiyat tarifesinin değişmesinden gelen girdilerinden dolayı diyorum.